Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Derslerim çok yoğundu. O yüzden bugün çekmeye karar verdik. Babam bize karton maket boyama evi aldı. Ve biz onu yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Boyayacağız. Sonra da şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kutu açılımına başlıyoruz. Bakın kutunun etrafı böyle. Gördüğünüz gibi. Ben açmaya çalışıyorum şu an.
Yardım edeyim.
Şuradan şöyle açacağız hocam.
Tamam abi şimdi.
Sen şuraya aç. Ben buradan açmaya çalışacağım.
Oo!
Arkadaşlar acaba içinde neler var?
Açtım.
O videom açtı. Açıyorum şimdi. Aa, açıldı. Bakalım içinde neler var. Çocuklar. O arkadaşlar siz
Oo!
böyle kartonlar var. Aa, anne, baba, bebek, çocuklar var arkadaşlar.
Hem de yapıştırıcı bunlar.
Bu arkadaşlar çatısı galiba.
Bitti.
Böyle desenler var.
Arkadaşlar bitti benimkiler. Hangisini geçeyim şimdi arkadaşlar?
Ee, ben de açmak istiyorum bir şey ya. Bu şunu alalım. Bir can ağlıyor yapamadığı için. Hepsini bitirdi ya arkadaşlar, o yüzden.
Hepsini birden nasıl taşıyacağım? Neye de başlayayım abimle birlikte.
Evim, evimizin kartonlarını hazırladık. Şimdi boyamaya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Turuncuyla boyuyorum arkadaşlar.
Ben de turuncu.
Sonra kahverengi üzerine ekleyeceğim.
Boyuyorum. Bıcı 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 yapalım. Bıcı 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 yapalım.
Arkadaşlar evlerimizin boyaması bitti.
Evet arkadaşlar.
Sonra montajını yapacağız. İlk önce şurayı toplayalım.
Evet. Evet, kaleleri tutuyoruz.
Şimdi montajımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptım. Arkadaşlar şimdi çatısını koyuyorum.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar evimizi tamamladık.
Evet arkadaşlar.
Ailemizden de yardım aldık. Şimdi arkadaşlar size evimizi tanıtayım. Burada ailemizin arabası var.
Evet.
Burada baba, Çocuk, bebek ve anne var arkadaşlar. Burada hayvanlarımız var.
Bu.
Burada bir tane motor var. Burada çocuk var arkadaşlar. Evimizin pencereleri var. Kapısı var. Burada bir tane çocuk ve burada Şirin Baba var. Gördüğünüz gibi üst katı da var evimizin. Bugün videomuz bu kadardı. Buradaki abone ol butonu, like butonu ve bildirim butonuna tıklamayı unutmayın.
Hı hı, arkadaşlar.
Siz de böyle etkinlikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı videomuz. Görüşürüz. Başka nasıl videolar yapalım siz yorumlara yazın.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.